Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Sosyal medya dünyası yeni uygulamayı konuşuyor. Biz de konunun detaylarını Habertürk.com Teknoloji Editörü Cem Özenen ile konuşacağız. Hoş geldin Cem.
Merhaba, hoş bulduk.
Cem, şimdi yeni uygulama Threads Türkiye'de bayağı bir gündem oldu.
Evet.
Hemen sana bunun detaylarını konuşacağız.
Dünyada da gündem oldu.
Şimdi uygulama nasıl oluştu? Birkaç gün önce aslında konuşmuştuk Twitter'la ilgili gelişmeler ışığında alternatifler üretiliyor demiştin. Orada da işaret etmiştim buna. Nasıl oluştu? Ben isminin anlamını da <laughs> merak ediyorum. Sen indirdin mi? Kullanmaya başladın mı? Ne anlatırsın?
Ben indirdim, kullanmaya da başladım. Öncelikle şöyle söyleyelim. Twitter'ın bir süredir kötüye gidişi, kullanıcı kaybetmesi, para kaybetmesi üzerine alternatifler çıktığını konuşmuştuk. Threads de bunlardan önemli bir tanesi olarak gündeme gelmişti. Mark Zuckerberg açıklamıştı bunu. Şimdi yayına girdi ve ilk 7 saatte 10 milyon kullanıcıyı geçti. Trend uygulamalarda, en popüler uygulamalarda en üst sıraya çıktı. Hem App Store'da hem de Android'de en popüler uygulamalarda zirveye de çıktı. Evet, çok popülerleşti bir anda. Bir günde zirveye çıkmayı başardı.
Bir anda. İnsanlar bekliyormuş bunu.
Evet, insanlar bunu bekliyormuş. Birçok Türk kullanıcı özel görüşleri tabii bunlar ama işte burası şu anda çok daha iyi, Twitter'daki işte troller gelmesin gibi de paylaşımlarda bulunuyor.
İsminin anlamı Threads.
İsminin anlamı arka arkaya bir dizin koymak aslında. Yani Twitter'daki gibi Twitter'da da dizin yapıyoruz ya, onun gibi aslında oradan geliyor. Arka arkaya yorumları dizmek anlamına geliyor.
Peki şimdi biz Twitter'da hep tweet atmak diyoruz. Burada ne diyeceğiz?
Ben şimdilik thread atmak, <laughs> thread paylaşmak diyorum ama bakalım insanlar ne diyecek. Thread paylaşmak, ilk threadimi attım gibi yorumlar var.
Var. <laughs> İşte sosyal medyada peki şeyi merak ediyorum. Hani dünya genelinde nasıl bir şey oldu? 10 milyon kullanıcı dedin ama sanki
Dünya genelinde ilk 7 saatte 10 milyon şu anda artmaya devam ediyor. Ben galiba 11 milyonuncu gibi bir isimdim. Geç girdim aslına bakarsan. Dünyada, Avrupa'da henüz kullanılamıyor. Daha doğrusu Avrupa'dan giren kullanıcılar var. VPN kullanarak giriyorlar Avrupa'dan. Çünkü bazı güvenlik açıkları sebebiyle Avrupa henüz Thread'in Avrupa'da kullanımını, Avrupa Birliği sınırları içerisinde kullanımını kabul etmedi. İngiltere'de kullanılabiliyor. Avrupa'da da VPN kullanarak giren kullanıcılar var.
henüz kontrollü yani.
Merak ettikleri için. Evet.
Henüz kontrol. O zaman çoğunluk olarak Avrupa dışı ülkelerde Türkiye, Amerika, Asya VPN kullanıyor.
Evet. Avrupa'da da var, VPN kullanarak giriyorlar ama başka ülke üzerinden gözüküyor tabii onlar VPN kullanarak girince.
Peki şimdi özelliklerini en çok merak ediyoruz. İşte karakter sınırlaması, video nasıl paylaşacağız vesaire. Ne anlatırsın bununla ilgili?
Bir kere öncelikle Instagram hesabınızın olması gerekiyor buna girebilmek için. Instagram hesabı olanlar otomatik olarak takip ettiği kişileri oraya da aktarabiliyor. Yani seçebiliyorsun ama istersen hepsini takip etmiyorsun. İstersen hepsini seç, hepsini takip et de tıklayıp
O açılırken dikkatimi çekti benim ama şey düşündüm hani şimdi takip et diyeceğim ama onların hesabı yoksa nasıl olacak o?
onlar girdiği zaman bu bildirim gidiyor onlara.
Direkt
Evet, bunu da düşünmüşler. Yani sen aslında Threads'e girmemiştin ve ben seni takibe aldım. Hepsini takip ete bastığım için sen girdikten sonra ben sana takip isteği yolluyorum otomatik olarak. Kabul etmezsen bu arada olmuyor tabii.
Etmem.
Bir açık hesap, kapalı hesap Instagram'daki gibi seçenekler var. Türkiye'de 18 yaşın altında, bazı ülkelerde 16 yaşın altında otomatik olarak kapalı hesabı düşüyor. Eğer 18 yaşın altındaysan açık hesap kullanamıyorsun.
Kullanamıyorsun.
Öyle bir özellik getirmişler.
Açamıyorsun hesabı.
Açamıyorsun. 500 karakter sınırı var ve video paylaşımlarında da 5 dakikalık bir sınır var. Şu anda henüz trend topic veya hashtag yok.
Onu da soracaktım.
Şu anda onlar yok. Henüz gelmedi ama geleceğini tahmin ediyorum. Instagram'da var çünkü hashtag uygulaması veya akış.
Sen beğendin mi? Ne dersin peki? Twitter'ın yerini tutar mı?
Yerini tutar mı bilmiyorum. Ona Zuckerberg bir cevap verdi bu arada. Bu sabah hatta yazdım onu. Tutacağını düşünüyorum demiş. Twitter şansını kullanamadı dedi. Twitter'ın bir şansı vardı, kullanamadı dedi.
Bakalım. Elon Musk ne diyecek bakalım? Bir karşı hamle gelir mi? Bakacağız. Birlikte konuşmaya da devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aktardığım bilgiler için biz de deneye deneye öğreneceğiz ve seninle birlikte konuşmaya da devam edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.